Başlarsak eğer ürünler A, B, C, D, E diye kısaca sınıflandırırsak sınıflara ayrılıyor. Bunlar kendi içerisinde işte A1, A2 vesaire diye de ayrıca ayrılıyor ama bunların yanına bir de S ve D diye iki parametre daha eklenmiş. S, smoke'tan gelen tütmeyi yani duman atmayı gösteren bir parametre.
Evet.
Bildiğimiz gibi yangın esnasında ölümlerin birçoğu, çok yüksek bir oranı duman zehirlenmelerinden gerçekleşiyor. O yüzden S de orada önemli. D, drop yine önemli. Damlama diyebiliriz buna kısaca. Benim tecrübelerimde bir çatı yangınında çatının içerisinde bulunan poliüretan malzemenin damlamasıyla her damladığı yerde ayrı bir yangın çıkarttığına da şahit olduk. Dolayısıyla damlamanın da ne kadar önemli olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Yani kısaca sınıflandırırsak E'yi kağıt olarak kabul edelim. Kağıdın yangın sınıfını E olarak kabul edelim.
Tamam.
A sınıfı malzemeleri de yanmaz malzemeler olarak kabul edelim. Taş yünü, seramik yünü gibi malzemeler kabul edelim. B, C ve D sınıfı da bunun arasında kalan sınıflar. B sınıfı